Gazeteci Fatih Altaylı, internet sitesinde AK Parti'den Ankara sürprizi başlıklı bir köşe yazısı kaleme aldı. Gazeteci Fatih Altaylı, kulis bilgisi aktararak A K P'nin yerel seçimlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Hulusi Akar'ı çıkarmayı düşündüğünü yazdı. Altaylı köşe yazısında, yerel seçimlere sekiz ay kala C H P kendi olası adaylarını paramparça etmekle meşgulken, iktidar partisi bu zafiyetten nasıl yararlanacağının hesapları içinde ve AK Parti kanadından her gün yeni dedikodular geliyor. Bunlar arasında en şaşırtıcı olan dün kulağıma fısıldandı. AK Parti Ankara'da Mansur Yavaş'ın karşısına çok sürpriz bir isim çıkarmayı planlıyor. Bu isim sizi de şaşırtabilir. Parti içi dedikodulara göre, AK Parti Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Hulusi Akar'ı düşünüyormuş. Olur olmaz bilemem ama konuşulduğunu biliyorum, ifadelerini kullandı. Diğer yandan iktidara yakınlığıyla bilinen gazeteci Zafer Şahin C N N Türk'te katıldığı canlı yayında, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Ankara için adı anılan isimler arasında olduğunu söyledi. Şahin, A K P'nin yerel seçimlerde aday göstereceği isimlerle ilgili kulis bilgilerini şöyle aktardı. İstanbul'da aday olmak için çalışan, ciddi ciddi hazırlık yapan önemli isimler var. Çalışan derken ilk söyleyeceğim isim bu konuda bir çalışma yapıyor denilemez. Mesela Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın İstanbul adayı olabileceği söyleniyor. Yine İstanbul'da Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı, Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu. Biliyorsunuz ki AK Parti'nin İ B B Meclisi'ndeki Grup Başkan Vekili. Eski Çevre Bakanı Murat Kurum da yine adı geçenler arasında, ancak enteresan bir biçimde Murat Kurum'un ismi Ankara içinde geçiyor. Öyle bir durum var. Onun dışında Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok ismi geçenlerden. Altındağ Belediye Başkanı Asım Balcı'nın ismi geçiyor. Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan'ın ismi geçiyor. Mamak Belediye Başkanı Murat Köse. Hatta buna Kahramankazan Belediye Başkanı Serhat Oğuz'u da ekleyebiliriz. Haliyle bu insanlar siyaset yapıyorlar Ankara'da ve onların da Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmak istemelerini ben çok normal görüyorum. En şanslı isimler için ise sanki bakanlar bence bir adım önde gibi bana öyle geliyor. Süleyman Soylu da Ankara için şanslı isimler arasında konuşuluyor. Süleyman Soylu da bence Ankara için çok etkili bir aday olur.